Yelken açtım gözlerinin denizinde. Dışa taştı sevdam, yıktı, yıktı bendimde. Ahu gözlerinde rastladım, buldum, buldum aşkı. Sevdandan eriyip besteledim son şarkı. Kolay değil, deliler gibi sevdim seni. Delicesine aşık oldum, taşırdım, taşırdım sevgimi. Ummana yelken açtım, mahkum ettim kalbimi. Düşlerinde yaşar oldum, siper ettim gecelerimi. Rüyalarda sana koşup şiirler yazıyordum. Aa bu hayattın, içtim ben seni, yudum yudum. Deryam oldun, kanamadım, aşkına boğuldum. Damlasını ziyan etmedim, yüreğimde, yüreğimde yoğruldum. Sadık oldum, aşkından bir an bile ayrılmadım. Sana gönül koyup küsmedim. Hep, hep sevdamdın. Korktum yarınlardan, iç çektim, hep yandım, yandım. Sende açıp solmayı bildim. Bir çiçekler gibi ömürlük sol yanım, ömürlük sol yanım, sol yanım.